Yukarıda Berfin'in Instagram hesabı gösterilmiştir. Bu hesaba göre gönderi sayısı, takipçi sayısı ve takip edilen sayısı üç basamaklı sayılar olup birden dokuza kadar rakamların hepsi birer defa kullanılmıştır. Bu üç basamaklı sayıların her birinin rakamlar toplamı birbirine eşit olduğuna göre A artı C bölü B değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar üç basamaklı sayılar yazılmış ve bu üç basamaklı sayıların rakamlar toplamı birbirine eşitmiş. Mesela gönderiler kısmı beş, bir ve C'den oluşuyor. Bunların toplamı takipçi kısmındaki altı, A ve ikinin toplamına eşitmiş. Daha sonra takip kısmındaki üç artı B artı sekize eşitmiş bunlar da. beş artı birden burası altı artı C geldi. altı artı ikiden sekiz artı A geldi. sekiz artı üçten de on bir artı B olarak gelmiş oldu burası. Peki birbirinden farklı rakamlar demişti ya arkadaşlar. Hangi rakamlarımız var bizim? sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuzdan oluşuyor rakamlarımız. Burada e, bir kullanılmış, biri eledim. iki kullanılmış, eledim. üç kullanılmış, eledim. Daha sonra dört kullanılmamış, beş kullanılmış, bunu da eledim. altı kullanılmış, eledim. yedi kullanılmamış, sekiz kullanılmış, eledim. Şimdi geriye hangi rakamlarım kalıyor arkadaşlar? Geriye e, sıfır, dört, yedi ve dokuz kalıyor. Gerçi şurada bize ne demiş? Sayılar olup birden dokuza kadar olan, raka-, olan rakamlar. Yani sıfırı dahil etmiyor buraya. O zaman biz de sıfırı burada dahil etmiyoruz. dört, yedi ve dokuz kalıyor. Şimdi biz bunları öyle bir yerleştirmeliyiz ki bunların üçü de birbirine eşit olsun. Eğer C yerine şurada dokuz verirsek altı artı dokuzdan on beş gelir. A yerine yedi verirsek sekiz artı yediden yine on beş gelir. B yerine de dört verirsek on bir artı dörtten yine on beş gelir ve bu eşitliği sağlamış oluruz. Demek ki A burada yediymiş, B dörtmüş, C ise dokuzmuş diyeceğiz. Bize neyi sormuştu? A artı C bölü B. A'yı yedi bulmuştuk, C'yi dokuz bulmuştuk, B'yi de dört bulmuştuk. dokuz, yedi, on altı, dörde böldüğümüzde dört gelecektir. Cevabımız Ceyhan seçeneği oldu. X Y ve Y X iki basamaklı, X Y, X Y ve Y X Y X dört basamaklı sayılar olmak üzere demiş. Eğer ki şu kutunun içerisine X Y yazıyorsa bu X Y X Y anlamına geliyormuş arkadaşlar. Olarak tanımlanıyor demiş. Şimdi kutunun içerisine X Y yazılmış. Orası demek ki X Y X Y anlamına gelecek. Şöyle yazalım bunu, düzgün yazalım. Bölü aşağıda da Y X yazıldıysa o zaman sıralama değişecektir. Yani burası da Y X Y X olacaktır. Eşittir dört bölü yedi demiş. Burayı açacak olursak arkadaşlar, e, birler, onlar, yüzler, binler basamağı bin x artı yüz y artı on x artı y bölü burada ne var? bin y artı yüz x artı on y artı x var. Eşittir dört bölü yedi. Düzenleyeceğim şimdi bunu. bin x buradan, on x buradan ne geldi? bin on x geldi. yüz y buradan, bir y de buradan yüz bir y geldi arkadaşlar. Şöyle yazalım. yüz bir y oldu orası. Bölü dedim. bin y buradan, on y de buradan bin on y geldi. Artı yüz x buradan, bir x de buradan yüz bir x olarak gelmiş oldu. Eşittir dört bölü yedi oldu. Şimdi e, ne yapabiliriz arkadaşlar? Şunları yüz bir parantezine alabiliriz. Doğru değil mi? Yukarıdakileri yüz bir parantezine aldığımda ne gelecektir? on x artı y gelecektir. Aşağıda yine aynı şekilde yüz bir parantezine alabiliriz. Oradan da on y artı x gelecektir. Eşittir dört bölü yedi. E, yüz birler burada sadeleşti. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam yedi ile on x'i çarptım, yetmiş x geldi. yedi ile y'yi çarptım, yedi y geldi. dört ile on y'yi çarptım, kırk y oldu. dört ile x'i çarptım, dört x geldi. dört x'i şimdi sol tarafa atacak olursam yetmiş x'ten dört x'i çıkardığımda altmış altı x kalır. yedi y'yi de burada karşı tarafa atacak olursam eksi yedi, yedi olarak geçer. kırk y'den yedi y'yi çıkardığımda otuz üç y kalır. İki tarafı da eğer otuz üçe bölecek olursak şu otuz üçler gitti. altmış altıyı da otuz üçe böldüm. iki x eşittir y olarak gelmiş oldu burası. Bize neyi soruyor? X artı y toplamı kaç olabilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar x ve y burada birer rakam olacaktır. Doğru değil mi? Sonuçta x, y ve y x iki basamaklı sayılar. Tabii x de y de sıfır olmaz. Çünkü sıfır dediğimizde başa gelecek bir sayı sıfırla başlamaz. Dolayısıyla sıfır hariç olan rakamlardan bahsediyoruz. Peki x'e ben burada bir dersem y ne olacaktır? iki çarpı birden iki olacaktır. X'e iki versem iki çarpı ikiden y dört olacak. X'e üç versem üç çarpı ikiden y altı olacak. Son olarak x'e dört versem iki çarpı dörtten y sekiz olacak. Şimdi bir artı ikiden üç olabilir. Seçeneklere vermemiş ama üçü. O yüzden bunu geçtim. iki artı dörtten altı olabilir. altıyı da seçeneklerde yazmamış. Bunu da geçtim. üç artı altıdan dokuz olabilir arkadaşlar. Bunu işte C seçeneğinde görüyoruz zaten. Burada da dört artı sekizden on iki olabilirdi ama bunu da seçeneklere yazmamış. Burada olabilecek sadece Ceyhan var. Cevabımız da bu oldu. En kenarlı bir düzgün çokgen içine yazılan A sayısının değeri n çarpı A demekmiş arkadaşlar. Mesela şöyle örneklendirelim biz bunu. Mesela bir karenin içerisine dört yazacak olursak ya da dört yazmayalım, farklı bir şey yazalım burada karışmasın. beş yazalım. Ee, en kenarlı yani dört kenarı var burada. Bu ne anlama geliyormuş arkadaşlar? beş çarpı dört anlamına geliyormuş. Burada T N ne anlama geliyor arkadaşlar? Demiş ki n sayısının rakamları toplamı. Mesela T'nin içerisine ben yirmi üç yazacak olursam burada iki artı üçü topla demek oluyormuş bu.
Peki şimdi şuraya bakalım. Bu eşitliği sağlayan kaç farklı x değeri vardır diye sormuş bize. Şimdi ilk olarak şurada bir dörtgenin içerisinde x görüyorum. Dörtgenin içerisinde x olması demek, dörtgen kenar sayımız dört olduğu için bu aslında dört çarpı x'e eşittir. Şurada ilk tanımladığı maddeye göre bunu söyleyebiliriz. Peki iki çarpı tx artı dört x eşittir bin altı yüz yirmi altı olarak geldi. Şimdi bunu bir anlamaya çalışalım arkadaşlar. X sayısını önce dört ile çarpacakmışız. Sonra bir de T X'i bulacakmışız. T X nedir? X sayısının rakamları toplamı demektir bu. Bunu da iki ile çarpacakmışız ve bin altı yüz yirmi altı bulacakmışız. Şimdi burada şöyle bir şey söylemek istiyorum ben ilk olarak. Ee, dört ile çarpıldığında bin altı yüzlü sayılara, bin altı yüz yirmi altı sayısına yaklaşan bir sayı bulmak istiyorum. Hangi sayıyı dört ile çarparsak böyle bir sayı olur? dört yüzü dört ile çarpacak olsak arkadaşlar ne gelir zaten? bin altı yüz gelir. Şimdi dört yüz diyecek olsam ben buna, dört yüzde dördü çarptım bin altı yüz, geriye yirmi altı kaldı. Bunun rakamları toplamı dört artı sıfır artı dörtten dört demektir. iki çarpı dörtten burası da sekiz olur. Topladığımızda bin altı yüz sekiz gelmiş olur. Sağlamaz. dört yüz sağlamaz. Peki dört yüz bir desek ne olur bakalım. dört yüz bir dediğimde dört ile çarpınca ne olacaktır? Bu bin altı yüz dört olacaktır. Rakamları toplamı bunun dört artı sıfır artı birden beş geldi. E tamam, şurası beşmiş. iki çarpı beşten de burası on geldi. Topladığımızda da burası bin altı yüz on dört yapacaktır. Yine olmadı ama yaklaştık. Demek ki doğru yoldayız. Şu sayıyı biraz daha arttıralım bakalım. dört ile dört yüz ikiyi çarpıyorum. bin altı yüz sekiz demektir bu arkadaşlar. Rakamlar toplamı nedir peki burada? altıdır değil mi? Şurası altı demek ki. iki ile altıyı çarptığımda da on iki gelecektir. Topladığımızda da burası bin altı yüz yirmi oldu. Biraz daha yaklaştık. Güzel. Şimdi dört yüz üç versek ne olur? dört yüz üç verdiğimizde de bin altı yüz on iki gelecektir burası. Bunun rakamlar toplamı kaçtır? yedidir. iki ile dört, yediyi çarptığımda da on dört gelecektir. Topladığımızda ne geldi? bin altı yüz yirmi altı geldi ve sağlanmış oldu. Demek ki X sayısı dört yüz üç olabilirmiş. Buradan bunu anladık. Peki başka değer geliyor mu arkadaşlar? Mesela dört yüz dört versek çarptığımızda ne olacaktır dört ile? bin altı yüz on altı olacaktır. E dört yüz dördün rakamlar toplamı sekizdir. iki ile çarptığımda on altı, bin altı yüz otuz iki oldu. Olmadı. dört yüz dört olmadı. dört yüz beş dediğimde daha da büyüyecek aslında sayımız. Rakamlar toplamı burada daha da büyüyecek zaten. dört yüz altı dediğimizde daha da büyüyecek. dört yüz yedi dediğimizde derken daha da büyüyecek. Zaten direkt çarpımı dört ile çarpılmış halleri bin altı yüz yirmi altıyı geçmiş olacak. Biz şimdi dört yüzden başladık ya. Ya üç yüz doksan dokuz gibi bir sayı olsa bakalım o zaman sağlayacak mı diye düşünelim, tamam mı?
üç yüz doksan dokuzu ben dört ile çarpacak olursam zaten dört yüz dört ile çarpsaydık bin altı yüz gelirdi. dört çıkarttığımızda bin beş yüz doksan altı olarak gelecektir. Artı diyorum. dokuz artı dokuz on sekiz. üç de buradan yirmi bir geldi. Rakamlar toplamı yirmi bir. Bunu da iki ile çarptığımda kırk iki olacaktır arkadaşlar. bin beş yüz doksan altı ile kırk ikiyi topladığımızda, e, bin altı yüz otuz sekiz gelecektir. İstediğimiz sayıya ulaşamadık. Ama burada dikkat ettiysek hani o dört yüz onlarda dört yüz on bir, dört yüz on iki derken hani artmaya başlamıştı ya. Bu biraz daha indi. bin altı yüz otuz sekize indi. Bakalım daha fazla indirebiliyor muyuz? Mesela üç yüz doksan dokuz değil de üç yüz doksan sekiz desek biz buraya. Bu durumda dört çarpı sekizden otuz iki, elde var üç, dört çarpı dokuzdan otuz altı, üç eldeydi, dokuz oldu. E, dört çarpı üçten on iki, e, üç daha eldeydi, bin beş yüz doksan iki olarak gelmiş oldu. Artı diyorum. Rakamlar toplamı dokuz, sekiz, on yedi, üç de buradan yirmi geldi. Yani şu T X yirmi eşitmiş. iki ile yirmiyi çarptığımda da kırk geldi. Şu an bakıyorum bin beş yüz doksan iki ile kırkı topladığımda bin altı yüz otuz iki gelmiş oldu. Dikkat ettiniz mi? bin altı yüz yirmi altıya biraz daha yaklaştık. O zaman diyorum ki üç yüz doksan sekiz ile değil de üç yüz doksan yedi ile çarparsak, burası bin beş yüz doksan iki idi. Bir dört çıkardığımızda ne olacaktır? E, bin beş yüz seksen sekiz olacaktır bu defa. Rakamlar toplamına bakıyorum. dokuz, yedi, on altı, üç de buradan on dokuzdur. Yani T X'i on dokuz bulduk. iki ile on dokuzu çarptığımda da otuz sekiz gelecektir. E bunları topladığımızda bak yine bin altı yüz yirmi altı geldi, gördünüz mü? Çok güzel. İşte demek ki X sayısı üç yüz doksan yedi ol-, yedi de olabilir diyeceğiz. üç yüz doksan altı dediğimizde bin altı yüz yirmi altıdan küçülecek. üç yüz doksan beş dediğimizde daha da küçülecek. üç yüz doksan dört dediğimizde daha da küçülük ve küçülecek ve küçülerek devam edecek. dört yüzlerde, e, dört yüz üçten sonra nasıl büyüyerek devam ediyorsa üç yüz doksan yedide de küçülerek devam edecek. O zaman bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Biz başka değer bulamayacağız. Çünkü üç yüz doksan yedinin altı e, çok fazla küçülüyor. dört yüz üçün, dört yüz üçün fazlası da çok fazla büyüyor. Dolayısıyla bulabileceğimiz iki tane değer budur. Cevabımız da Ceyhan seçeneği olacaktır. A B ve B A iki basamaklı sayılar olmak üzere bir aracın deposu A B litre benzin almaktadır. Tamamen doluyken A B litreymiş. Deposu tam dolu olan araç, yani A B litreymiş, üç yüz altı kilometre yol aldığında deposunda B A litre benzin kalıyor. Şunu söyleyelim önce arkadaşlar. üç yüz altı kilometrede X litre benzin harcamış olsun. Benzin harcasın diyelim şuraya.
Bu durumda şunu söyleyebilir miyiz? A B litre benzin vardı. Sonra bu üç yüz altı kilometrede X litre benzin harcadı ve B A kilometre, şey B A litre benzin kalmış oldu. Çok güzel. Daha sonra ne demiş? Demiş ki yüz otuz altı kilometre yol aldığında ise deposundan A artı B litre benzin azalmaktadır. Şimdi şöyle bir orantı kuralım arkadaşlar. üç yüz altı kilometrede eğer X litre benzin harcıyorsa yüz otuz altı kilometrede de Y litre benzin harcasın diyelim. Daha sonra bu Y'yi X cinsinden bulalım. Şurada bir doğru orantı vardır. üç yüz altı çarpı Y eşittir yüz otuz altı çarpı X oldu. Şimdi iki tarafı da üç yüz altıya bölelim arkadaşlar. Şu üç yüz altılar gitti. Y eşittir diyorum. yüz otuz altıyı ikiye böldüm, altmış sekiz geldi. altmış sekiz x bölü üç yüz altıyı ikiye böldüğümüzde kaç gelecektir? Ee, yüz elli üç gelecektir. Şimdi daha fazla sadeleşir mi? Aslında sadeleşir. Şöyle ki bak. altmış sekiz on yediye bölünüyor, doğru değil mi? on yediye böldüğümüzde ne gelecektir burası? dört x gelecektir. yüz elli üç de on yediye bölünür. dokuz gelir. Demek ki y eşittir dört x bölü dokuz olacakmış. Peki dört x bölü dokuz litre benzin harcıyormuş. Ne kadar peki? Neye eşit bu peki? A artı B'ye eşit. O zaman diyorum ki A artı B eşitmiş dört x artı dokuz olacak. Çok güzel. Şimdi gidiyorum şunu bir düzenleyeceğim arkadaşlar. on a artı b demektir. Eksi x, burası da on b artı a demektir. Şimdi şuradan on b'yi sol tarafa atacak olursam ve a'yı sol tarafa atacak olursam on a'dan bir tane a çıkacaktır. dokuz a kalacaktır. on b'yi de sola attığımda eksi on b olarak geçti. B eksi on b'den eksi dokuz b geldi. Eksi x'i de sağ tarafa atalım. Artı x olsun. Daha sonra dokuz parantezini alacak olursak arkadaşlar a eksi b eşittir x olarak geldi. İki tarafı da dokuza böldüğümde a eksi b eşittir x bölü dokuz olarak gelmiş oldu. Şunları bir alt alta yazalım hadi. A eksi b eşittir x bölü dokuz olarak gelsin. Bunları şimdi taraf tarafa toplayacak olursak b eksi b bunlar gitti. A buradan, A buradan iki a geldi. dört x bölü dokuz buradan, x bölü dokuz da buradan beş x bölü dokuz oldu. İki tarafı da ikiye böldüğümde a buradan beş x bölü on sekiz olarak gelecektir. A'yı bulduk. A'yı eğer gider yerine yazarsak B'yi de buluruz buradan. A artı B yerine yazalım hadi. beş x artı on sekiz, beş x bölü on sekiz artı B eşittir dört x bölü dokuz olarak geldi. beş x bölü on sekizi karşıya atalım. B eşittir diyorum. dört x bölü dokuz eksi beş x bölü on sekiz. Payda eşitleyelim şimdi arkadaşlar.
iki ile dört x'i çarptım, sekiz x geldi. beş x çıkardığımızda üç x kaldı. Paydamız da on sekiz oldu. üç x bölü on sekiz olarak gelmiş oldu B buradan. Şimdi arkadaşlar ben burada A ve B'nin birer rakam olduğunu biliyorum, doğru değil mi? Çünkü A B iki basamaklı, B A iki basamaklı sayı demişti ya bize. E bu durumda A'nın ve B'nin sıfırdan farklı rakamlar olması lazım. sıfır verdiğimizde çünkü sıfırla başlayacaktır. Mesela A'ya sıfır verirsek ya da B'ye sıfır verirsek bundan dolayı sıfır veremeyiz. Ama bir rakam olduğunu biliyorum. Şimdi X yerine hangi sayıyı verirsem burada A da bir rakam olur, B de bir rakam olur. Bir defa paydadaki on sekizden bir kurtulmamız lazım. Ben burada X yerine eğer on sekiz verirsem on sekiz bölü on sekiz olur. Paydadan kurtul-, kurtulmuş olurum. A buradan beş gelmiş olur. E buraya da on sekiz verdiğimde yine on sekizler sadeleşir. B de buradan üç gelmiş olur arkadaşlar. Bu durumda A da rakam olmuş oldu, B de rakam olmuş oldu. Peki sadece bu değerde mi sağlanır? Bunda emin olmamız lazım. on sekiz değil de arkadaşlar yine on sekizi sadeleştirmek için şuraya eğer otuz altı verecek olursam bu sefer otuz altıyı on sekize böldüm, iki geldi. iki ile beşi çarptım, on oldu. A on oldu şimdi. A on olduğunda bir rakam olur mu? Olmaz değil mi? O yüzden diyorum ki demek ki burada başka değer gelemeyecektir. A ve B'nin rakam olması için. Ee, A beşmiş, B de üçmüş. Bize neyi soruyordu? Bu aracın deposu boşken kaç T L'ye dolar? Şimdi deposu tamamen doluyken A B litreydi, doğru değil mi? A'yı beş bulduk, B'yi üç bulduk. Demek ki deposu tamamen elli üç litre benzinle doluyormuş. E, bir litre benzinin yedi T L olduğunu söylüyor. elli üç litre benzin kaç T L olacaktır? O zaman elli üç ile gideriz, yediyi çarparız. yedi çarpı üç yirmi bir, elde var iki, yedi çarpı beş otuz beş. E, iki de elde vardı, otuz yedi oldu. Demek ki toplamda üç yüz yetmiş bir T L'ye doluyordur bu aracın deposu diyeceğiz. Cevabımız Denizli seçeneği. Öğretmen tahtaya dört, beş, altı ve yedi rakamları birer kez kullanılarak oluşturulan dört basamaklı bir A, B, C, D doğal sayısı yazıyor. Bu sayıyı bulmak için sınıfta dört öğrenci tahminde bulunuyor. Bu tahminler aşağıda verilmiştir. Şerif bu sayının sadece B rakamını bilmiş, diğerleri ise hiçbir rakamı bilememiştir. Şerif B rakamını bildiyse arkadaşlar B rakamının beş olduğu kesin, doğru değil mi? Diğerleri ise hiçbir şey bilmemiş. Şerif de diğerlerini zaten hiç bilememiş. Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. A, C ve D için konuşacağız, tamam mı? A'nın, C'nin, D'nin ne olamayacağını burada görmeye çalışacağız. Burada A için Ali Rıza beş demiş, Fatih yedi demiş, Şerif dört demiş, Özgür dört demiş. E, A'yı bilen zaten hiç kimse yoktu, doğru değil mi? E, bu durumda cevap dört değildir.
beş de değildir, yedi de değildir. E tamam, şu rakamlara baktığımda dört, beş, yediyi elediğimde geriye ne kalıyor sadece? altı kalıyor. Bu durumda A yerine ne verebiliriz biz? altı verebiliriz sadece. Çok güzel. Şimdi C'ye geldik. C'yi de hiç kimse bilememişti. Bakıyoruz şimdi yedi ve beş var. E C yedi değilmiş demek ki kimse bilemediğine göre. Çünkü yedi demişler tutmamış. beş demişler tutmamış. yedi ve beş olmadığı kesin. Biz her rakamın birer kez kullanıldığını biliyoruz. A'nın da altı olduğunu bildiğimiz için demek ki C altı olamaz arkadaşlar. Bunu da eledik. Geriye hangisi kalıyor bu durumda? yedi, beş ve altıyı elediğimde geriye sadece dört kalıyor. C'nin burada dört olduğunu anlamış olduk. Geldik D'ye şimdi. D'yi de kimse bilememişti değil mi? D'ye altı demişler farklı olarak. Bir de dört demişler. E, bilememişler. O zaman altı da değilmiş, dört de değilmiş. E, B'nin de beş olduğunu zaten söylemiştik. Aynı olmayacağı için demek ki D beş de olamayacak. altı, dördü ve beşi elediğimizde geriye ne kalıyor sadece? yedi kalıyor. D'nin de yedi olduğunu anladık buradan. A B C D sayısının demiş. Biz bu sayıyı oluşturalım hemen. A altı, B beş, C dört ve D yedi. altı bin beş yüz kırk yedi sayısıymış bu. Yüzler ve birler basamağındaki rakamlar çarpımı. Birler basamağında yedi var, yüzler basamağında beş var. beş ile yedinin çarpımını soruyor bize. Cevabımız otuz beş olacaktır Denizli seçeneği. Karataş öğretmen dersi anlatırken konuyla ilgili bazen hikayeler anlattığını öğrenen dokuzuncu sınıf öğrencilerinin isteğini kıramamış ve aşağıdaki yaşanmış olayı anlatmıştır. Ünlü bir matematikçi olan Hardy, rahatsızlanmış ve yaşamının son zamanlarını bir hastane odasında geçirmiştir. Kalmış olduğu odanın penceresinden dışarıyı izlerken gelen ziyaretçisinin indiği taksi plakası dikkatini çekmiş ve ziyaretçi odaya girdiğinde Hardy'nin ilk sözü öyle özel bir plakaydı ki o bin ile on bin arasında olup kendisi tersten okunuşunun dört katı olan yegane sayıdır olmuştur. Buna göre bu sayının rakamları toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar burada Hardy öyle bir sayıdan bahsediyor ki bu sayı bin ile on bin arasında olacak. Yani dört basamaklı bir sayı olacak ve e, baştan okunuşu sondan okunuşunun dört katı haline gelecek. Bu şimdi nasıl mümkün olabilir arkadaşlar? Mesela biz burada baştaki sayıyı dört ile başlatacak olursak en sona bir vermeliyiz ki buradan ne gelsin? Ee, baştaki sayı dört binlerdeyken, yani sol taraftan okunduğunda dört binlerde oluyorken sağ taraftan okunduğunda binlerde gelecektir. Doğru değil mi? Şimdi o zaman binli olan sayının dört katı olması lazım. Yani şuraya A B diyelim, tamam mı? Bunu şimdi soldan yazdığımızda dört A B bir oldu. Sağdan yazdığımızda ne olacaktır arkadaşlar? bir A, tam tersi pardon, B A dört olarak gelecektir. Şimdi bunun diyor sayının dört katı ilk halini verir diyor. dört A B bir sayısını verir diyor. Şimdi arkadaşlar burada bir mantık yürütecek olursak. Burada dört basamaklı bir sayı dört ile çarpılmış ve dört ile çarpılan sayının sonucu bir gelmiş. E bu nasıl mümkün olabilir? dört ile çarpılan bir sayının sonucu bir olabilir mi? dördün katlarını düşünün. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, hatta dörde bölünme kuralımız neydi bizim? Bir sayının son iki basamağının dördün katı olmasıydı. E bu durumda bu sayı dört ile çarpıldıysa, e, çarpıldıysa şu son iki sayı dördün katı olmalı. Ama son rakam bir. E bu mümkün mü? Mümkün değil, doğru değil mi? dördün katlarını düşündüğümüzde sonu bir olan hiçbir dördün katı olan sayı yok. Demek ki bu bu şekilde olmayacak. Nasıl olacak peki arkadaşlar? Sadece dört ve bir mi var bu şekilde bir, biri diğerinin, yani baştan okununca e, ve sondan okununca diğerinin dört katı olacak şekilde? Sadece bunlar mı var? E yok. sekize iki de var mesela. Biz şuraya sekiz desek, buraya da iki desek. Şimdi soldan sağa doğru okuduğumuzda sekiz A B iki diye bir sayı oldu. Sağdan sola doğru okuduğumuzda ne olacak burası? iki B A sekiz olarak gelecektir. Şimdi bu sayıyı diyor dört ile çarptığında şu ilk halini verecek diyor. sekiz A B iki sayısını verecek diyor. E peki bu mümkün olabilir mi arkadaşlar? Bir sayı dört ile çarpıldığında ne olacaktır? Son iki basamağı dördün katı olacaktır. Biz şimdi son rakamının iki olduğunu biliyoruz. E bu mümkün olabilir, olmaz mı? Mesela otuz iki olsa bursa, burada dördün katı olur ya da on iki olsa ya da elli iki olsa ya da yetmiş iki olsa o zaman dördün katı olur. O zaman bu olabilir diyeceğiz. Biz o zaman buradan devam edelim hadi. Şunları açalım mı? Şöyle açalım hadi. iki bin artı yüz B artı on A artı sekiz çarpı dört eşittir sekiz bin artı yüz A artı on B artı iki olarak açtım. dört ile iki bini çarptım, sekiz bin geldi. Artı dört ile yüz B'yi çarptım, dört yüz B geldi. dört ile on A'yı çarptım, kırk A geldi. dört ile sekizi çarptım, otuz iki geldi. Burada da zaten sekiz bin vardı, yüz A vardı, on B vardı ve artı iki vardı. İki tarafta da sekiz bin olduğunu görüyorum. Bunları direkt eledim arkadaşlar. Daha sonra ne yapabiliriz bir bakalım hadi. Şurayı bir düzenleyelim hadi arkadaşlar. on B'yi sol tarafa atalım. Eksi on B olarak geçsin. dört yüz B'den on B'yi çıkarttığımda üç yüz doksan B kaldı burada. Şimdi iki var şurada. ikiyi de sol tarafa atarsam eksi iki olarak geçer. otuz ikiden iki çıktığında da otuz kalacaktır. Şurada kırk A var. Bunu da sağ tarafa atalım diyorum, tamam mı? Eksi kırk A olarak geçti. yüz A'dan kırk A çıktığında burada da altmış A kaldı. Şimdi üç yüz doksan sayısı var, otuz sayısı var ve altmış sayısı var. Bunların hepsi de otuza bölünen sayılardır. Hepsini o zaman otuzla sadeleştirelim arkadaşlar. Şöyle hepsini otuza böldüm. üç yüz doksanı otuza böldüğümde on üç kalacaktır. on üç B oldu. otuzu otuza böldüm bir oldu. altmışı otuza böldüm iki. Yanında da A var. iki A olmuş oldu.
Şimdi burada öyle sayılar verelim ki burayı sağlamış olsun. Mesela B yerine burada bir verecek olursam en küçük sayıdan başlayayım. on üç çarpı bir on üç oldu. bir de buradan on dört oldu. E on dördü sağlaması için A'ya da ne vermem lazım? yedi vermem lazım. Bak şu an sağlandı işte. Demek ki bu sayı neymiş arkadaşlar? sekiz bin, A yerine yedi yazdım. B yerine bir yazdım ve sonda da iki vardı. Bu sayı demek ki sekiz bin yedi yüz on iki sayısıymış. Bunu ters çevirdiğimizde de iki bin yedi yüz yetmiş sekiz yapacaktır. iki bin yüz yetmiş sekizi dört ile çarpınca gerçekten de sekiz bin yedi yüz on ikiye eşit olduğunu göreceksiniz. Bu sayının rakamlar toplamını sormuş arkadaşlar bize. sekiz artı yedi artı bir artı ikiden on sekiz olarak gelecektir. Cevabımız da Ceyhan seçeneği.